Neden? Arkadaşlar 1592 senesinde yapılmış olan bu çeşme üç gözlü bir çeşmedir. Klasik dönemin en güzel çeşmelerinden bir tanesidir. Üç kemerli olan bu çeşme küfeki taşından yapılmış ve kitabesi orijinal haliyle günümüze ulaşmıştır. Bu kitabe neden çok değerlidir? Günümüzde İstanbul'da 19. yüzyılda ulaşmış Osmanlı kitabesi çoktur. 18. yüzyıldan ulaşmış olan Osmanlı kitabesi yine çoktur ama daha azdır. 17. yüzyıldan ulaşmış olan kitabe daha azdır. 16. yüzyıldan ulaşmış olan kitabe, yani bu dönem kitabeleri daha da azdır. O yüzden bu orijinal kitabe.
Orijinal mi bu hocam? Hocam fazla sesli söylemeyelim. Etraf tehlikeli.
Aynen öyle. Fazla sesi söylememek lazım. Çok değerli bir kitabedir.
Aman hocam.
Arkadaşlar bu kitabın özelliği Hicri 1000 senesinde yapılmış olması. Tam 1000 yılı.
Aa.
Yani bu kitabenin yapım yılı 1000. Akılda kolay kalıyor. 1000 yılı Hicri miladi hangi yıla denk gelir? 1592 senesine denk gelir.
1590.
Bu da Hicri 1000 yılında bakın 1, 1, nokta nokta nokta. Şurada şeyi de var görüyorsunuz. Muayyin İhsanı Halil Çevgan. Yaptıran kişi Halil Çevgan ağaymış. Çevgan ne demektir arkadaşlar? Çevgan oynayan kişiye çukandar, cevgandar adı verilir. Çevgan polo oyunu oynayan demektir. Biz polo oyunu deyince İngilizlerin o asil atlar üzerinde oynadıkları oyunu hatırlıyoruz. Fakat İngilizler bunu nereden öğrendiler?
Hindistan.
Hindistan'dan, İran şeyinden hatırlıyorsunuz değil mi? Hindistan'a gelişlerinden öğrendiler. Çünkü Hindistan'a geldiler, baktılar ki oradaki İran, Türk kültürünün etkileriyle çevgan oynayanlar var. İngilizler bu polo oyununu geliştirdiler. İşte arkadaşlar Zilli Hak Hazreti Sultan Murat Daveri Şehinşahı Devran Zaman Sırrın Nası Ala Dinil Muluk adı devam ediyor. Yani şurada geçiyor bakın. Cümleden Fahrı Ağayan Kiram Nadiru Dehr Halil Çevgan. Kendi zamanının nadiri olan kişi bakın Halil Çevgan adı burada geçti. Cümleden Fahri Ağayan Kiram ne demek? Değerli ağaların övüncü olan kişi bir ağaymış. Halil Çevgan Ağa ve bu şahane çeşmeyi o yaptırmış. Dolayısıyla Halil Çevgan Çeşmesi tarihi önemli çeşmelerimizden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar şurada bir Nişancı Mehmet Paşa Camii'miz var. Oranın